Neredeyse tüm Google Chrome kullanıcılarının zaman zaman karşılaştığı bağlantınız gizli değil hatası. Genellikle bağlanmak istediğiniz site kaynaklı olsa da bazı durumlarda sizin cihazınızda bulunan bir sorundan da kaynaklanabiliyor. Bu sorunların çözümü ise farklılıklar gösterebilir. Aslında hatanın oldukça basit bir çözümü bulunuyor ve genellikle işe yarıyor. Hata mesajının altında bulunan Gelişmiş butonuna tıklayın. Ardından devam et, güvenli değil seçeneğine tıklayın. Bir diğer çözüm yöntemi ise adres çubuğunda HTTPS ibaresi bulunuyorsa HTTP olarak düzenleyin. Enter tuşuna basarak siteye giriş yapın. Üçüncü çözüm yöntemi ve bu hataya en çok neden olan sebeplerden birisi ise cihazımızın saat ve tarih ayarlarının yanlış olmasıdır. Cihazın tarih veya saatinin bulunduğunuz bölge ile eşleşmemesi de bağlantınız gizli değil sorunu gibi birçok soruna yol açabiliyor. Ekranınızın sağ altında bulunan tarih ve saatin doğru olduğundan emin olun ve siteye girmeyi tekrar deneyin. Unutmayın ki özellikle yurt dışı seyahatlerinizde cihazınızın saatini bulunduğunuz bölgenin saat dilimine uygun şekilde ayarlamalısınız. Dördüncü çözüm yöntemi ise Windows plus X kombinasyonunu tuşlayın. Windows PowerShell ya da Terminal seçeneğine tıklayın. Açılan komut istemine ipconfig flushdns yazın ve Enter tuşuna basın. Beşinci ve bir diğer yöntem ise bağlandığımız ağı değiştirerek denemek. Farklı bir Wi-Fi ağına bağlanarak deneme yapabilirsiniz. Altıncı yöntemde ise Google Chrome'u açın, ekranda gözüken kombinasyonunu tuşlayın. Zaman aralığından tüm zamanlar seçeneğini seçin. Şimdi temizle butonuna basın, siteye girmeyi tekrar deneyin. Yedinci yöntemde ise özellikle Windows 7 kullanıcıları için açıklama kısmında verdiğimiz linke tıklayın ve güvenlik güncellemesini indirip kurun, ardından yeniden deneyin. Sekizinci yöntem, antivirüs programlarının kimlik hırsızlığı ve dolandırıcılığa karşı kullandığı ağ koruması önlemleri de bağlantınız gizli değil hatası gibi birçok günlük kullanımınızı baltalayan sorun yaratabiliyor. Antivirüs programınızı devre dışı bırakarak siteye erişmeyi tekrar deneyin, çalışması halinde alternatif antivirüs programlarına yönelebilirsiniz.